Şimdi bizim, benim asıl oturduğum yer burası biliyorsunuz. Bir anlamda merkez, evet. Üst burası. E, fakat bu tarafı da çok kullanıyorum. Bakın burası artık oda olmaktan çıktı. Şimdi bunu böyle dışarıdan gelenler oluyor. E, e, hemen işte veriyoruz, sonra takip de edemiyoruz doğrusunu isterseniz. Ama bunların genel bir listesi var. E, bazen bakın içeride de şu anda uygun değil göstereceğim. Yemek yerken bile biz e, o arada kitaba bakıyoruz. İçeride var. Bakın burada yani tabii kusura bakmayın çok düzensiz. E, burada böyle e, süreli yayınların önemli bir bölümü, tezler, doktora tezleri, yüksek lisans tezleri ve yabancı yayınların önemli bir bölümü. bin sekiz yüzlerden filan bin sekiz yüzlerde yayınlanmış kitaplar var. Şu üstteki bin sekiz yüzlerde e, Osmanlı-Türk Savaşlarını anlatan e, tabii bilemiyorum tabii pek çok şey var. Mesela bakın size e, bizim e, Kars'la ilgili çok nadide bir fotoğraf vardır. Bu fotoğraf çok ünlü bir fotoğraftır.
Bana bir fotoğraf versene.
Ee, tabii bu James Reid Ruslarla, Rusların zoruyla oradan ayırmış, Macaristan'dan ayrılmışlar. Fakat Osmanlı hiyerarşik olarak e, yükselmelerine imkan sağlayacak bir e, Osmanlı Kürekdere'de harbedilmemesi gerektiğine inanıyor. Fakat mağlup oluyor. Yani o istenilen başarı sağlanamıyor. Sonra nin altı bin Rus'un çarpışma sırasında ölümüyle sonuçlanacak ünlü yirmi dokuz Eylül savunmasının komutanlığını yapıyor. Rusları sürmeyi öneriyor Williams'a. Williams da hayır gerek yok. Kitabında da görürüz, başka yerlerde de görürüz. Dolayısıyla benzerlik kuruyor. Oldukça ilginç ve bu şu anda e, sanat tarihçileri tarafından bile fark edilmemiş bir eser, öyle diyelim.
Evet, burası hol.
Evet, burası o. İçerisi çok uygun değil, girmeyelim ama şurayı gösterebilirim. Ee, veriyor.
İyi günler, eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
yetmiş beş metrekarelik bir eve artık günümüzde insanlar üç beş mobilyayı bile sığdıramazken araştırmacı yazar Sezai Yazıcı bu evi yedi bin cilt kitapla doldurdu. Sezai Yazıcı'nın kitap okuma alışkanlığı on yedi yaşlarında başladı. Bir arkadaşıyla tartıştığı ve konuştuğu sırada e, bir görüş bildirdi. Karşıdaki arkadaşının kaynak sorması üzerine kaynağı olmadığına içerlenen Sezai Yazıcı o gün başlamış olduğu kitap okuma serüvenini hayatı boyunca devam ettirdi. Sezai Yazıcı iki bin üç yılında Telekom Baş Müdürlüğü'nden emekli oldu. Daha sonra bu mütevazi evine yerleşti. Evin şu an giriş bölümündeyiz. Hemen sizi ilk etapta bu kitaplar karşılıyor. Buradan göz gezdirip hoşunuza giden, emanet olarak almak istediğiniz kitapları da alabiliyorsunuz. Hemen içeride salon, salona girdik. Salonda burada masasından e, koltuğuna, sandalyelerine e, varana kadar kitap dolu ve raflarda görmüş olduğunuz gibi duvarlar tamamen kitaplarla kaplanmış durumda. Salondan çıktık ve evdeki gezimizi sürdürüyoruz. Burası Sezai Bey'in ana komanda merkezi diye nitelendirmiş olduğu çalışma odası ve masası. Oraya da gireceğiz ayrıca. Ama önce bir hola bakalım. Tabii holun ardında yine oturma odaları var. Oralarda her taraf kitapla kaplı. Hemen hemen deyim yerindeyse burada duvara rastlamak mümkün değil. Bütün duvarların önü raf, rafların içi de kitaplarla dolu. Adeta bir kitap deryasındayız. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, şimdi kütüphanecilik e, hakikaten çok önemli bir iş. Belki ben e, daha erken tarihlerde e, kütüphanecilik bilimine ilgi duysaydım daha düzenli yapardım bu e, kitapları. Şimdi bazen bulmakta zorluk çekiyorum. Bakın şimdi şu göstereceğim e, kitaplar e, otuz yıl önce kaplandı. E, İçeridekilerden aşağı yukarı elli altmış kitabın e, Üstleri bu şekilde ciltli, arkalarında etiket olmadığını görmüşsünüzdür. Bu kitap nasıl bulunur? E, bu kitaplara e, çok emek ettim. Arkalarına görüyorsunuz etiketler yapıştırdım ama tutmadı. Bu e, cildin özelliğindenmiş. En sonunda e, kitabı e, raftan alıp yerine koya koya e, bu kitapları ezberledik. Bir tek e, şuna dikkat etmemiz e, gerekiyor. Buradan raftan aldığımız kitabı hemen yerine koyarsak hiçbir sorun yok. Eğer o kitap işte bir şekilde masanın üstünde kalır ve yerine konmasa o bulunamıyor. Ben inanır mısınız altı ay kitap arıyorum. Sonra kitabı bulamıyorum. Onun ikincisini getirtiyorum. O kitap da bir sene sonra çıkıyor bana. <laughs> O bakımdan e, sistemli olarak koymak ve buna da zaman ayırmak lazım.
Evet. Evet, burada odanıza geçelim, çalışma odanıza.
Evet. Evet.
Buraya ama ana komanda merkezi diyorsunuz değil mi?
Evet, yani ben günümün çok büyük bir bölümü burada geçiyor. Hatta e, buranın ışığı yandığı zaman komşulardan benim kalktığımı e, anlıyorlar. Ertesi gün de bugün gene saat dörtte kalkmıştım filan Sezai Bey diyorlar. Dolayısıyla e, bu ışık yanınca hem şu apartmanda hem karşı apartmanda belli oluyor. Ve e, aşağı yukarı benim günümün dörtte üçü burada geçiyor. Bazen de işimiz gereği dışarıya çıkmak icap ediyorsa o başka, evet.
Tabii büyük bir zenginlik. Ee, yani.
Evet, yani tabii ben mutluluk duyuyorum. Ee, e, aslında insanın ilgi duyduğu, sevdiği ve e, okuduğu zaman da mutlu olduğu bir şey varsa, yani daha doğrusu yaşama e, derinlik kazandıran bir şey bu. Benim e, e, daha çok Kars üzerine yönelik araştırmalarım baş müdür olduktan e, sonra başladı. Belki e, işte bölge sorunlarına nasıl çözüm üretebiliriz? Bu çerçevede iyi bir altlık gerekiyor. Bir veri seti oluşturmanız gerekiyor. Yani işte Kars'ın e, değil mi coğrafik yapısını iyi bilmeniz lazım. İşte ekonomisini iyi bilmeniz lazım. Dolayısıyla işte gayri safi milli hasıladaki payını iyi bilmeniz lazım. Bunları bilmezseniz sizin Kars'a tuttuğunuz projeksiyon da tutarlı olmaz. O tarihten itibaren başladı. Ve daha önce pek çok konuyla ilgileniyordum ama da, hele hele emekli olduktan sonra tamamen Kars'ın yakın tarihi ve sorunları üzerine yöneldim ve bütün günüm benim burada geçiyor aşağı yukarı. Evet, onlar <laughs> katlanmak zorunda. Çünkü başka seçenek yok. İşte evet, hatta Şu anda bizim bir Kars'tan ayrılmamız belki söz konusu.
Bir kitap. Biraz edemiyor.
Orada doğrusunu isterseniz beni en çok kaygılandıran bunların bir başka yere nasıl gideceği. Evet, yani siz götürürsünüz elbette ki sonuçta bu kitap çok önemli bir şey değil. Fakat sizin bütün dünyanız bunlarsa yerleştirmiş ve bunların yerini bakın işte buradaki kitabın raftan alıp naklettikten sonra oraya dizdiğinizde alışmanız, yerini ezberlemeniz zaman alacaktır. İki seçenek var. Ya tamamen bunu tasfiye edeceksiniz ve çalışmalarınıza belki e, ara vereceksiniz. Yahut da e, daha az e, bir kitap sayısıyla gideceksiniz. Ya da bir yere gitseniz bile burayı, ben nitekim bunları söylüyorum, burayı bir çalışma alanı olarak kullanacaksınız. Döneceksiniz, geleceksiniz. Ben şimdi mutluluk duyuyorum. Amerika'dan geliyor buraya, işte geçen de Alex geldi. Burada çalışma yapıyor da bir Ankara'dan bir üniversite öğrencisi doktora için geliyor. Kaynak şey yapıyor. Ben aslında tabii son zamanlarda kimseye çok kaynak falan da vermiyorum. O konuda işte doğrusunu isterseniz çok arzu etmediğim şeylerle karşılaştım. İnsanlar bunun önemine çok fazla inanmıyorlar. Bundan dolayı da doğrusunu isterseniz son zamanlarda yaptığım bu çalışmaların bir tür çalıntıya neden olduğu için pek kimseyle de paylaşmak istemiyorum.
Evet, ata dedesi Ardahan'dan geldi. Kendisi Erzurum'da dünyaya geldi. Kars'ta uzun yıllar Telekom Baş Müdürlüğü'nde görev yaptı. Şimdi Kars'ın aranılan, görülmediği zaman da e, üzüntü duyurulan bir insanı haline geldi. Bu kitap deryasında ömrü geçiyor. Biz de kendisine bundan sonraki hayatında da kolaylıklar diliyoruz.
Ben e, ben aşağı yukarı e, on yedi yaşından beri düzenli okuyorum. E, Şu anda burada yedi bin cilt kitap var. yedi bin cilt kitap var. İşte burada var, yan tarafta var görüyorsunuz. Karşı odada var, içeride var. Ee, evet, evet. Ve şunu e, hoşgörünüze sığınarak söyleyeyim. E, Kars ve Ani üzerine Türkiye'deki e, üniversiteler de dahil en kapsamlı kütüphanenin burası olduğunu söyleyebilirim. Ha, özel olarak yapmıştır adam, arşiv edinmiştir, onu bilmiyorum. Bilemeyiz de zaten. Ama şu anda mesela Bilkent Üniversitesi'nin e, kataloğuna girin ya da Milli Kütüphane'nin kataloğuna girin, ne var ne yok görürsünüz. E, Benim e, aşağı yukarı yedi yüz civarında e, Ani ve Kars üzerine yabancı kaynağım var. Bunların çok büyük bir bölümü de e, çok kıymetli. Yani nasıl söyleyeyim, dışarıdan getirtmek için bile çok özel bir şey vermeniz gerekiyor. Böyle bir atlas geldi bana. Önce tarihi eser diye geçirmediler, iade etmişler. Sonra gönderdik. İşte aşağı yukarı onun yüz yetmiş beş dolar şeyi tuttu. Kargo ücreti filan, itiraz ettim, neyse. Yani böyle bir sıkıntı da var. Dışarıdan kitap getirmek oldukça zor. Bu ev yaklaşık yüz elli metrekare falan.
Kaç kitap okudunuz siz?
Vallahi öyle tam onun sayısını e, söylemek zor. Fakat yani ben yedi bin ciltlik arşiv içerisinde e, bunların önemli bir kısmının başvuru kaynağı olduğunu, yani işte sözlük gibi, ansiklopedi gibi başvuru kaynağı olduğunu söylerim. E, e, yani öyle bir şey söylemek biraz da tuhaf olur. Onun için söylemeyeyim izin verirseniz.
Hocam bir tane ilham bölümlüdür.
E, e, çok fazla bilinmez ama e, aslında e, son beş yüz yıllık bu bölge tarihinde izini sürdürmüş bir aileden geliyorum ve e, o ailede işte Ardahanlı, ama ben Erzurum doğumluyum. Ama benim asıl okumama etkili olan bir başka arkadaştı. Bir tartışma yapıyorduk. Onun e, e, bir konuya ilişkin bana söyledikleri oldukça uyarıcı oldu. Ben kendi aklımın e, erdiği ölçüde yanıt veriyordum. O da işte kaynağın nedir dedi ya da belki bunu bir parça daha sertleştirerek söyledi. E, ben doğrusu bir şey söyleyemedim.
Hangi tarih?
E, ya bu, bu tarih işte ben e, seksen diyebilirim ya da yetmiş dokuz diyebilirim. Yani işte elli iki desek e, yetmiş dokuz falan e, diyebilirim. E, tabii çok e, utandım, mahcup oldum. Bir şey söyleyememe, yani kaynak soruyor e, ve herkes kaynağıyla konuşur ciddi yerlerde.